Bugün çalışmamızda partnerli olarak çalışmalarımızı yapacağız. Kali escrima eğitimi videolarımızda ilk on videomuzda ve otuz altı ve elli altıncı videomuzda bu çalışmaların ayrıntıları belirlenmiş, öğretilmiş olarak var. Bu çalışmamız uygulama durumunda. Evet, direkt atakla geliyor kişi. Heh. Tam yüzüme geliyor. Heh. Benim yapabileceğim bu tarafa çıkmak, atak bu tarafa çıkmak. Evet, bu tarafa çıktığımda kontrol olarak ben altı yedi teknik uygulayacağım. altı yedi teknik uygulamamızın sebepleri, gerekçeleri şu. Kişi atak, bir vuruş yaptım, bitti. Ondan sonra gelecek. Eğer ikna olmamışsa, caydırıcı olmamışsa bir yumruk, bir yumruk, bir tekme hiçbir zaman yeterli olmayabilir. Ha, bunda düşebilir de mücadeleden vazgeçebilir. Onda mesele yok. Ama atak yapıyor, girdim, vuruş yaptım beş altı tane, yedi tane. Evet, şimdi atak geliyor, vuruşumu yaptım. Çekiç yumruk, çekiç yumruk, çekiç yumruk, çekiç yumruk, çekiç, çekiç. altı. Başlangıç atağımla yedi. yedi tane atak. Tavsiye ettiğim atak sayısı en aşağı yedi, en fazla ondur. Daha fazla da olabilir ama yedi sekiz kontra şu demektir. Bana ölümcül olarak bir vuruş yapmış cisimle. Cisimle vurdun bana.
Hı.
Cisimle bana vurdun. Ben baygınlığı alana kadar iki üç saniye geçer. iki üç saniyede beş altı atak yaparım. Yani benim uğramış olduğum zarara <clears throat> en aşağı onu da uğratmış olurum. Kişinin darbeyi aldıktan sonra darbeyi vücudun kabul etmesi iki saniye civarları sürüyor. Ben bu iki saniyede beş altı atak yapmışsam karşımdakini de e, ben nasıl zarar görmüşsem karşımdakine o zararı tattırırım. Evet. Atak geliyor. En yakın olan yumruğumla direğimi, kroşemi vurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu anlaşmalısınız. Hızlı ya öbür eliyle birinciden sonra vuracak derseniz atak ikinciye hamleye gücü yetmeden, ikinci hamleye yoğunlaşmadan benim hemen birden sonra atak donup ondan sonra bunu yapmam değil. Eş zamanı geldim. Ta ta ta.
olayı bitirmiş olmam lazım. yedi sekiz on hamleyle. Evet. Aparkat da gelse benim için direkt gelen bir hamledir. Üstten de gelse benim için direkt gelen bir hamledir. Direkt gelen hamlenin bu tarafına çıkarım. Bu tarafına çıkarım. Üçüncü bir yolum yok. Bura yol değil. kırk beşleri kullanırım. Dış kırk beş daha avantajlıdır. Sebebi öbür elinin yardımına, öbür eli yardım edebilir. Buradan eğer ikinci, üçüncü, beşinci ataklarımı devam ettiremez isem öbür eli yardıma yetişecektir yardımına. Ama dışta olduğumda büyük avantaj sağlıyorum. Fakat öbürü de yanlış değil. Evet. Geldi. Diz vuruşları yaptım, dirsek vuruşları yaptım. Ama şu anda elle mücadele edeyim. Elle geçişlerimi yapayım. Vuruşumu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Direğe direkle vuruşumu yaptım. Kroşe vurdum. Aparkat vurdum. Dış yumruk vurdum. Dirsek vuruşumu yaptım. Çengel yumruk vurdum. Oradan da ataklarımı geçtim. Çengel yumruğun şöyle bir güzelliği var. Karşıdaki kişinin bir iki saniye, üç saniye elektriklerinin kesilmesi ve düşünmeyi düşünemiyor. O iki üç saniye zaten benim istediğim saniye. beş altı yedi atak yapıp rakibi ikna edebilirim. Bu elimle geçerim, bu elimle geçerim. Bu elim daha rahat çünkü en yakın olduğu. Şurada biraz dönmüş oluyorum. Benim tüm kontrolümde olduğu burası kontrolümde. Dirseğe vuruyor. Geçerim. Dirseğe yatay darbe olarak değerlendireyim. İkinci kategori yatay olanları yapacağım. Şu anda dikeyleri gelecek. Bu, bu, alttan yukarı. Alttan yukarı gel. Yine aynı mantık. Alttan yukarı gel. Yine aynı mantık. Alttan yukarı gel. Yine aynı mantık. Yani buraya ve buraya geçmem söz konusu. Direkt gelen hamlede.
Kontrol edebilirim. Zarar vermek istemiyorsam kontrol ederim. Kontrolü de dönüşte. Kontrolü de şuradan yaparım, şuradan yaparım. Kesinlikle buradan kontrol etmeyin ağız kısmında. Sebebi <laughs> ısırabilir. Evet, direkt gelen ataklara elle kontra uyguladım. Bir diğer çalışmalarımızda direkt gelen bir hamleye eş zamanlı olarak ayak, dairesel vuruşlara, ayak ve el, bu çalışmaların hepsini geçeceğiz. Pratik öğrenebileceğiniz bir yöntem olarak kali escrima Filipin boksu sistemi temel çalışmalarımızdır. Akrobatik, böyle fiziki olarak çok güçlü, çok atletik insanlardan ziyade herkesin yapabileceği bir branştır. Isınmadan yüksek tekme atamam. Çok büyük e, hamleler yapamam. Mesela bir daire vuruş gelse, daire vuruş. Güzel boks sistemi çalışmış akrobatik insanlar yapabilir. Ben onları yapamam. Ama dairesel bir vuruş geldiğinde şunları yapabilirim. Pratik herkesin her yaşta uygulayabileceği, özellikle otuz beş kırk yaşlarından sonra esnekliği, atletikliği azalmış kişilerin de uygulayabileceği bir sanattır. Her türlü cisme karşı savunma becerilerini öğretilen, öğreten bir öğretidir. Bu anlamda kali escrima sokak için, yakın savunma için dünyadaki en güzel, en etkili branşlardan birisidir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.